Rest in peace, rest in peace, rest in peace, rest in peace.
<laughs> Yo. Eğlenmesini bilmek kolay, şaka yok ama birini vurmak dile kolay. Sanlardın rüyalar mermi gibi beynimi deldiğinde, rüyalar gözlerimin bile ardına geçtiğinde, kötülük kötülük bisiklet çalmaktan ötesi anlamalısın. Hiçbir şey olmazsa bir kere de on kere üstüne atlamalısın. Vücudun ormanda yaban arısı kadar küçük izini bırakmalısın ki ne kadar gücün var seni takip edenler bile bisik anlayamasın. Kimsin sen, kimsin sen anlayamazsın. Big Pimpin hep büyük indirdik, sen kovaladın yılları bindirdi. Gücünüzü kanıtladı bir bir bir. Dizinizi titretir tir tir tir, yok kaybedecek hiçbir şey. Sen niye namlunun ağzını indirdin? Yok olsam bile bokun kendine bulandım, şanslar dile bana. Yaramaz şiruken bile kurtarmaz beni, ben en başkası bırak. Yardımcı olurken bile zarar verdiniz, bıraktığım izler yalan. Kızarsın umurumda mı senelerce konuştuğum bu bok hala para. Sence neden? Artar işsizlikle. Eh, eh, başlar soygunlar, eh.
Soygunlar, soygunlar, soygunlar.
Soygunlar ama ben bunları anlattım çoktan, ey bunları anlattım çoktan çoktan, yeah, artar işsizlikler, yeah, yeah, başlar soygunlar, ey, yeah.
Anlattım, anlattım. Çoktan, çoktan. Ey. İşsizlik, işsizlik. Soygunlar, soygunlar, soygunlar.
Ama ben bunları anlattım çoktan çoktan, ama ben bunları anlattım. <clears throat> Adamın diline sahip çık, yaparak full mesai, ah.
Çoktan, çoktan.
Tutmamışsa Tanrı sana ışık, demektir ki kafan çok karışık. Göklerin elini tutup ısır, boynun olana dek saman yolu. Vücudum ışıklara alışık, siyah gözlerime bulur yolu. Hafif rüzgar eser sokak araları, hızlıysam da yağmur yakalayamadım. Yemi oldum içindeki sanıların ama köpeği olmadım pahalıların, bizzat kendisi oldum. Ha, elimde solsun çiçek, gerek mikrofon gerek bir tüfek. Gel internet boy yüzüme küfret, geberdi Frero Sprite içerek. Çenesi kaldı Chicago'da velek, konuşma yüksek efsane olursun. Ha, yoktur zorlamaya gerek, çenemiz hızlı ellerimizde. Motive sokak çetrefilinden, ilk on listenizden çıkar money make. Olsun bari biri bizim jargona denk. Ey, motive trash, Tupac'tan itemam, kalbinden vurulsun entertainment. Yoksa stres, mod on the track bu sizin bebelere göre değildi. Kulaklıklarına bir Turkish kiss, tüm Avrupalıları sil geç. Bence gerçeklerimizle yüzleş, yansımamız hep bir tık iyidir, bir tık iyidir. Artar işsizlikler, eh, yeah, başlar soygunlar,
İşsizlik, işsizlik.
Soygunlar, soygunlar, soygunlar.
eh, yeah. Ama ben bunları anlattım çoktan çoktan.
Çoktan, çoktan. Ama ben bunları anlattım.
Ama ben bunları anlattım çoktan çoktan.
Çoktan, çoktan.
Wow, artar işsizlik, yeah, yeah.
Başlar işsizlik, işsizlik, işsizlik.
Hey, başlar soygunlar, yeah, yeah.
Soygunlar, soygunlar.
Ama ben bunları anlattım çoktan çoktan.
Çoktan, çoktan.
Ama ben bunları anlattım çoktan çoktan, yeah.
Çoktan, çoktan.
Yeah.
Pa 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 pa. Mm. Yeah. Hey. Pa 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 pa. Mm. Yeah.
Bayağı iyi ya.
<laughs> Çoktan çoktan. Mm.
Tamam artık kapatabilirsin beat'i.
Bakın istediğiniz diye gece gece beni bunları söylemek zorunda bıraktınız. Sevdiniz mi? Hı?